Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Torkla ilgili olarak soru çözümü de yapalım dedik. Hani sadece torkla ilgili soru görmek isteyebilirsiniz. Ya hocam biraz alışayım ondan sonra dengede bir şeyler yaparım diyebilirsiniz. Hadi bakalım yapalım. Şimdi şekildeki eşit karelere bölünmüş düzlemdeki yeşil levhaya etki eden F1, F2 kuvvetlerinin O noktasına göre torklarının büyüklükleri diyor. Sadece sayısal değerlerine bakacağız. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi kuvvet uygulandığı noktada bileşenlerine ayrılır. Ben buna 2F diyorum. Kuvvetin doğrultusu bu. Eğer bileşenlerini ayıracaksınız diye birazdan bunun için yapacağım da onu. O yüzden dedim. Bunun doğrultusunu uzattım. Buradan da D oldu. O zaman tork 1'e bakıyorum ben şu anda. 2 birimlik kuvvet 2F. Dik uzaklık bak doğrultu bu, nokta bu. Dik uzaklık burası. Bu da D oldu. Güzel, bu kalsın burada. Şimdi peki 2 numarada ne yapacağız? Uygulandığı noktada bileşenlerini ayıracağız dedik ya, bak şöyle olmak zorunda. Bu F oldu, bu da 2F oldu. Artık kırmızı olan yok. Bak bu da böyle döndürüyor. Bu da böyle döndürüyor yani. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani böyle döndürüyorlar bunlar. O zaman bunlar aynı yönde döndürdüğü için toplayacağım bunları. Şimdi şununla başlıyorum. F çarpı doğrultusu bu. Bak dikkat et doğrultuya. Doğrultu bu. Nokta ne oluyor? Doğrultusu buysa şuraya olan uzaklık 3 birim. Noktadan kuvvetin doğrultusuna olan uzaklık 3 birim. 3D artı aynı yönde döndürdüğü için şu 2F'ye bakıyorum. 2F doğrultusu bu. Nokta bu. Etrafında döndüğümüz uzaklık 1 birim çarpı D oldu. Şimdi 3 buradan 2 buradan 5FD geldi. 1 ve 2'nin oranı ne oldu? 2 bölü 5 şeklinde oldu bile. Evet yazalım hadi 2 bölü 5 şeklinde. Sadeleştirmesi gelince tabii ki de 2 bölü 5 olacak. Devam ediyorum. <clears throat> Efendim şekildeki O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli levhaya Fx, Fy, Fz kuvvetleri etki etmektedir. Kuvvetlerin torkları eşit büyüklükte olduğuna göre bunlar hoppa kuvvetlerin bak şimdi dikkat et. Torklar büyüklük olarak bakıyoruz. Torklar aynıymış. Kuvvetleri karşılaştır diyor. O zaman D büyük olursa bu küçük olacak ya da tam tersi. Şimdi X'e baktığımız zaman doğrultuyu şöyle gösteriyoruz. Buraya olan uzaklık bu. Yani tork eşittir. O zaman Fx çarpı D dedim ben. Bir birime D dedim. Şimdi buna bakıyorum. Fy'ye bakıyorum. Doğrultuyu uzattım. 2 birim var. Aynı tork Fy çarpı 2D oldu bak. Uzaklık arttı, kuvvet küçüldü. Şimdi burada ne var? Burada da doğrultu köşegen. Ben de burada evet dik uzaklık kök 2 oluyor. Fz de kök 2D. Yani ikisinin arasında bir şey oluyor. Şimdi o zaman uzaklığın en küçük olduğu kuvvet Fx en büyük olur. Onu bir başa yazarız. Uzaklığın en büyük olduğu Fy de en sona gider. Fy. O zaman araya da kimi alacağız? Evet, Z'yi alacağız. Yapacak bir şey yok. Böyle sıralayabiliriz. Önemli olan torklar eşit olunca ona göre kuvveti ayarlayabilmemizde.
Şimdi şekildeki O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli ağırlığı önemsenmeyen levhaya F, 2F ve 4F kuvvetleri etki etmektedir. Buna göre levha hangi yönde kaç FD'lik tork ile döner? Yani yönler verilmiş, eksi artı, ona göre takılacağız. Bak hemen bunu böyle bu tarafa döndürdüğü için bunun eksi yönde olduğunu söyleyeyim. Bu noktaya göre bak buradan itersen bu levhayı böyle döndürür. Yani bu da eksi yönde dönüyor. Beraber çalışıyorlar. Bu buradan itiyor. Bu tarafa doğru döndürecek. Bu da artı. Aynı yönde olanları toplayacağım. Sonra da diğerinden çıkaracağım. Nokta burası. Dikkat. Bununla başlıyorum. Eksi F çarpı uzaklığı da D olarak alıyormuşuz. Doğrultu bu. Doğrultu bu. Burada bir birim var. D aldık. Tamam. Şimdi buna bakıyoruz. Doğrultusu bu. Nokta bu. Uzaklık 2D. Eksi 4F çarpı 2D. Buradan da burası 8, 9 oluyor. Eksi 9FD bir kere böyle geliyor. Şimdi buna bakalım. Doğrultusu böyle oldu. Nokta burada 1, 2, 3 dik uzaklığı bu. O zaman artı 2F çarpı 3D dedik. O da artı 6FD olur. Buradan böyle bir güzellik gelir. Eksi 3FD geldi bile. Şu senin için yöndür. Levha eksi yönde dönüyordur. Torkun büyüklüğü de 3FD'dir. Evet. Bunu söyleyebiliriz. Yönlere dikkat edeceğiz o kadar yani. Başka bir şey yok. Şimdi efendim şekilde eşit karelere bölünmüş düzlemde O noktası etrafında dönebilen levhaya F1, F2, F3 kuvvetleri etki etmektedir. Buna göre kuvvetlerin torklarının büyüklüklerini bir zahmet alalım diyor. Şimdi tabii güzel değil bu. Bu zor olanlardan bir tanesi. Kaçıyorum ondan. Hemen şunu alayım ben. 2 numarayla başlayayım. Şöyle yaptım. Bak O noktası etrafında dönüyoruz ya, bu gitti. Şuna kaldım ben 2F. Hemen tork 2'yi yapıvereyim. 2F doğrultusu bak bu. Böyle bir doğrultu var. Nokta bu. 1, 2, 3 birim çarpı 3'te. Oradan 6F'de şöyle kenarda dursun. Hemen tork 3'e geçiyorum. Bakıyorum. Zaten 3 birimlik bir kuvvet. 3F diyorum. Doğrultu bu. Nokta bu. Şuradan 2 geldi. Çarpı 2. Vay canına 6FD tekrar geldi. Tork 1'e geldik. Zor olana geldik dedim. Şöyle ve şöyle bileşenlerini ayırdığınız zaman dikkat edin arkadaşlar. Bu noktanın üst tarafında bak şöyle döndürüyor. Bu ise bak bu tarafta şöyle döndürüyor. Bunlar zıt yönlü. Bunların ayrı ayrı torklarını bulup zıt yönde olduğu için çıkarmak zorundayım. İyi olan kazansın diyoruz. Şimdi bu 2F, bu da F. Bir bakalım. 2F ile başlıyorum. Şimdi çıkaracağımı biliyorum nasıl olsa, artık işaretine bakmıyorum. 2F çarpı uzaklık 1, 2, 3. Doğru muyum? 2 çarpı 3. Evet. Bir de bu tarafa var. Baktığınız zaman F var. Doğrultu bu. 1 var burada. O zaman eksi F çarpı D oluyor. 6 var. 1 var. 5 geldi. 5FD oldu. O zaman tork 2 eşittir tork 3. Yani kıl payı o da bir numarada onlardan küçük oluyor. Evet. Burada önemli olan bu soru zaten şunun için soruldu arkadaşlar. Bileşenlerini ayırdığınız zaman Zıt yönlere döndüren kuvvetler karşınıza geliyorsa onları çıkararak sonuca gitmek zorundasınız. Şekildeki eşit karelere bölünmüş düzlemdeki O noktası etrafında dönebilen çubuk var. F1, F2, pardon, F, F1, F2 kuvvetleri etki etmektedir. Buna göre kaç FD'lik tork ile döner deniyor. Şimdi ben bir numarayı şöyle ayırıyorum. Bak tam O noktasından geçtiği için bu gitti. Bu kim? 2F. Buna bakıyorum. Şöyle ve şöyle ayırdım. Bu da O noktasından geçti. Yani etki edemez, gitti. Bu da F. Şimdi buna baktığımız zaman bu böyle döndürüyor. Bu zıt yönde döndürüyor. Bu da böyle döndürüyor. Yani şöyle gidenler eksi, bak dikkat et. Şu eksi. Bu da artı yönde. Şimdi başlıyoruz. Bir numaraya baktık. Eksi yönde oldu. 2F çarpı şurada ya bak bir birimlik uzaklık var D. Sonra 2 numaraya bakıyorum ya da buna bakıyorum. Fark etmez. Eksi F çarpı 1, 2, 3. O çarpı 3D. Buradan bir kere eksi 5FD geliyor. Nefis. Bir de şuna bakalım. Yazık yavrum, bu tek başına kaldı. F çarpı doğrultu bu. 2 bölme artı 2FD de buradan geliyor. Şöyle baktığında eksi 3FD geldi bile. Şimdi torkumun büyüklüğü 3FD, yönüm de eksi yön. Hepsini söyledik. Evet, burada yani hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bakın eksi yönde döndüğünüz ortaya çıktı ya, sağ el kuralıyla bulunuyordu ya, hani burada bir bahsedelim yani. Bu tarafa dönüyorsa sonuçta sayfa düzleminden dışarıya doğru bir tork vektörü olduğunu da söyleyelim. Yani o tarafa bu tarafa dönmek başka bir şeydir. Tork vektörünün yönünü göstermek başka bir şeydir. Lütfen ona dikkat. Şekildeki O noktası etrafında dönebilen türdeş levha 1-2 kuvvetleri etkisindedir. Hoppa, dengededir. Wow. Oo, evet güzel. Şimdi bunu bileşenlerine ayıralım biz. Şöyle bir şey var. Bunu bileşenlerine gayet ayıracağız. Çünkü 53 derece, burası da 3, 4, 5 ya. Burası dik değil yani, sıkıntı var. Böyle yapmak zorunda kaldık. Şimdi böyle bir kuvvetlerimiz var. Şimdi F1'in açının karşısındaki kenar tabii ki de sinüste bulunur. F1 çarpı sin 53 yazdım bile. Yani burada iyice işi zora sokuyorum yani, onu da söyleyeyim. Yani 1 ve 2 numaralı kuvvetleri yani bulun diyor ya, yani ona göre yapmaya çalışıyoruz. Bu tarafta ne var? Bu da komşu kenar. F1 çarpı kosinüs 53 bak. Kos 53'te böyle bir şey var. Şimdi bu gitti. Bunlar aynı yönde döndürüyor bak. Bu da böyle döndürüyor, bu da böyle döndürüyor. Bunlar birlikte. Bu ama onlara karşı koyuyor. Şimdi o zaman büyüklük olarak şöyle olacak. Bu doğrultuya hani uzaklığımıza bakıyoruz ya, 2D bunlar. Unutmayın. Şurada da böyle bir şey var. Yani bunun doğrultusu da ona göre alınacak. Mesela F1'in bileşeninin doğrultusu böyle ya. Burada da bunun yarısı yani 3D bölü 2 oluyor şurası da. Bunları kullanacağız. Unutmayalım. Şimdi bununla başlıyorum. F1 çarpı kosinüs 53 neymiş?
Yazmıştır bir yere. 0,6. 6 bölü 10 çarpı dik uzaklığı 2D. Bunu yazdık. Artı diğerine geldim. F1 çarpı şu sin 53 8 bölü 10 çarpı şimdi baktığın zaman buna da 3D bölü 2 geldi. Böyle bir şey. Eşittir. F2 çarpı doğrultusu bu. Burası da çarpı 2D. Şimdi herkeste D var mı? Gitti. Böyle bir şey oldu. Yani tabii sonuçta şununla da şunu sadeleştireyim ben. 4 oldu. Bak burada 12 bölü 10 F1 var. Artı burada da 12 bölü 10 var yine. 12 bölü 10 F1 var yine eşittir. 2 tane F2 var. Şimdi ne oldu? 24 tane F1 bölü 10 var eşittir. 2 F2 geldi. Şununla şunu sadeleştirdim. Burası 12. Bir daha sadeleştirdim. 6 bölü 5. 6 F1 eşittir 5 F2 oldu. Burası o zaman 5'in katı olacak. Burası da o zaman 6'nın katı olacak. Oran olarak karşınıza geldi. Yani tabi dedim ya hani tork hani kavram olarak belki denge içerisinde kullanılan bir araç ama tek başına tork sorusu gelirse de böyle çözmek zorunda kalırsan da dikkat et diye yaptık yani. Şimdi efendim şekildeki O noktası etrafında dönebilen türdeş levhaya 3F, 4F, 5F kuvvetleri etki etmektedir. Peki. Buna göre levha hangi yönde nasıl döner? Bak şimdi burada 37 verilmiş. Burada hani iyi kalpli birisi olarak bunun 3F olduğunu, diğerinde 4F olduğunu kolaylıkla bulasın diye yaptık biz bunu yani. Böyle bir şey. Diğerleri de belli. Kimin ne tarafa döndürdüğü de belli oluyor. Şimdi bak artı yönde döndürenler bak mesela bunun doğrultusu böyle ya, böyle döndürüyor. Bu artı yönde döndürüyor. Bu da saat yönünde döndürüyor. Artı yönde. Bak bu eksi şu. Bu da eksi. Onlara lütfen dikkat. İlk önce artıları alayım. Artı 3F doğrultu bu ya. Dik uzaklığı bu bak. Nokta burada çünkü. Burası 2D ise tam ortadan bölüyor ya, D olur. Çarpı D. Artı şuna bakıyorum şimdi. 4F çarpı şunun uzaklığı da burası 3D verilirse burası 3D bölü 2 olur. 3D bölü 2 geldi. Şununla şunu sadeleştirdim 2. Bak burada 6FD var. Burada da 3FD var. Burası 9FD oldu bile. Hem de işaretiyle beraber artı. Şimdi gelelim buna. Eksiye. Eksi 4F ile başlıyorum. 4F doğrultusu bu. Uzaklık bu. D aldık. Çarpı D. Bununla beraber yine eksi. Eksi yönde. Hani aslında bunları topluyorum ben de eksi işaretini taşıyorum. Burası uzaklık olarak baktığında 3D bölü 2. 3F çarpı 3D bölü 2 diye gelir karşına bak şimdi. Yani burası 9FD. İğrenç FD. <laughs> Tamam, 9 bölü 2. 4,5 oldu burası. 4,5 FD buradan geliyor. Ne oluyor? 4 de burada var. Eksi 8,5 FD kaldı. Şimdi ama eksi. Burada 9 FD var. Burada eksi 8,5. Yani böyle yaparsam daha kolay görünür diye yaptım. Galiba artı yönde 0,5 FD kaldı. Ya da isterseniz artı yönde FD bölü 2 diye kalabilir.
Evet, tork ile torkun değeri FD bölü 2 hangi yönde dönüyor? Artı yönde dönüyor. Yani saat yönünde dönüyor. Bunu söyleyebilirsiniz. Efendim, evet, şöyle gidelim. Şekilde O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli ağırlığı önemsenmeyen levhaya 2F, 3F, 4F, 5F kuvvetleri etki etmektedir. Levhanın torkunun yönü bak işte gördün mü? Saat yönünde mi şey döndürüm bulduktan sonra vektörü kullanacağız. Yani şöyle sağ el kuralıyla bulacağız ve büyüklüğü. Şimdi bu bu tarafa doğru. Ben mesela bu tarafa artı alayım, bu tarafa eksi alayım, tamam mı? Bak bu böyle döndürüyor, bu artı. Başka kim var? O bu böyle döndürüyor. Ha bu da bak, bu da böyle yapınca böyle döndürüyor. Bu da artı. Bu yalnız eksi. Bu da onunla beraber eksi. Belli oldu. 3F artı ya bu. Doğrultusu bu. Nokta burası. D alacağım onu. Çarpı D. Şuna bakıyorum. Artı 4F. Şöyle doğrultuyu uzatınca dik uzaklık bir birim oluyor. Çarpı D. Buradan ne oldu? 4, 3, 7 FD çıktı. Güzel. Şimdi eksilere bakalım. 2F eksi çarpı doğrultusu bu. Dik uzaklık bu. 1 çarpı D. Eksi şuna bakıyorum. 5F çarpı maşallah 1, 2, 3. 3 de 15, 17. Wow. 17 FD ama eksi. Evet. Sonuç olarak eksi yönde 10 FD'lik bir tork var. Bak torkun değeri 10 FD büyüklük. Eksi çıktı ya. Yani bu bu tarafa doğru dönüyormuş. O zaman sağ el kuralına göre dört parmak dönüş yönünü gösterirse baş parmak tork vektörünün yönünü gösterecek. Sayfa düzleminden dışarıya doğru olan işareti kullanıyorum. Bu sayfa düzleminden dışarıya doğru demek. Torkumuzun yönü böyle oldu. Sayfa düzleminden dışarıya doğru. Yani artı Z diyoruz. Yani sayfa düzlemine şuraya X, buraya Y derseniz bu da artı Z olur. Ama sayfa düzleminden dışarıya doğru da deyip geçebilirsiniz. Devam edelim. 9. soruya geldik. Şekilde O noktası etrafında dönebilen türdeş bir çubuk var. 3 durumda da dengelenmiş. Buna göre iplerdeki gerilmeleri bir zahmet alalım diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada önemli olan çubuğun torkunun ne olduğu. Bak yemeyin bunu. Bu dayağı yemeyin. Şimdi bak G'nin doğrultusu bu. Dik uzaklığı D diyelim ki. Tamam mı? <coughs> Ben hapşurayım, siz çok yaşayın arkadaşlar. Bak G bu. Doğrultusu bu. Burası D. Bak torkları aynı, görüyor musun? O zaman T1 ve T3'ün torkları da yani sonuçta eşit olmak zorunda. Ben böyle bir şey var. Buna baktığında bunun doğrultusu bu. Yalnız burada tabii ki de daha küçük bir şey var. Daha küçük uzun. Yani mesela T1, T2, T3'ün torklarını sorsaydı, bak lütfen dikkat.
G'lerin torklarını dengelemek zorunda ya T1, T2, T3. G'lerin torkları eşit olanların torkları da eşit olurdu. Yani tork 1 eşittir tork 3. Yani şu iki ipin torku. Ama burada tork daha küçük olduğu için bunun torkunun büyüklüğü daha küçük olurdu. Ama bu sorulmuyor. Kuvvetleri soruyor. Şimdi dikkat. Burada tabi G çarpı D, T1 çarpı 2D'den dolayı G bölü 2. Burada ne olursa olsun bunlar birbirine eşit olduğu için bunlar da birbirine paralel ya. X de şurası da X. G çarpı X, T2 çarpı 2X. Burası da G bölü 2 olur. Şimdi buna baktığında doğrultuyu şöyle bir gösterirsek hani şöyle ve şöyle bakıyoruz ya, bileşenlerini de ayırabilirsin bunu. Şimdi buna baktığında şununla şu zaten aynı ama bir de bende yatay bileşen olduğu için T3 olarak ben daha büyük olurum. O zaman T3'ü başa alırım. Sonra T1 ile T2'ye eşitlerim. Bir bu. Ya da böyle doğrultuyu uzatırsın. Buradaki dik uzaklık daha küçüktür dersin. Bak şurası X diyeyim ben buna. Şundan daha küçüktür dersin. O zaman kuvvetin büyük olması lazım dersin. Öyle de yapabilirsin. Devam edelim. 10 tane yapmışız bu ara böyle. Evet, tork videosunda yani soru çözüm videosunda son başlığa geldik. Şekildeki eşit karelere bölünmüş düzleme F1, F2, F3, F4 kuvvetleri verilmiştir. Buna göre hangi kuvvetlerin O noktasına göre torklarının büyüklüğü birbirine eşittir? Wow dediğimiz an. Gerçekten. Şimdi F1'e bakıyorum 1 birim. Şöyle geldiğimde doğrultu böyle. Uzaklık 2 birim yazıyorum. Tork 1 eşittir F çarpı 2D. Yapacağız yani antrenman bu. F4 kolayıma geldi. Şu gitti zaten. Şuna kalıyorum. Buna F dersem doğrultu bu. 2 birim var. Tork 4. F çarpı 2 birim tuttu. Şimdi buna bakıyorum. Şu şöyle. Bu da böyle arkadaşlar. Yalnız bak bu böyle döndürüyor. Bu böyle döndürüyor. Zıt yönler bunlar. Tork 3'e dikkat edin. Farkını alacağım için yönü umursamıyorum. 2F çarpı, bak doğrultusu bu 2 buradan. 2D eksi F çarpı 2D oluyor. Bu da böyle geldi. Buradan ne çıktı? 2FD geldi. Bak ilginç. Hala aynı çıkıyorlar. Tork 2'ye geldim. Bunu da bileşkesini şöyle alırsak bu 2F bu F. Yine bak zıt yönde. Bu bu tarafa döndürüyor. Bu bu tarafa döndürüyor. 2F farkını alacağız yani. Dik uzaklığı 2. Efendim eksi F burada 2 birim burada. F çarpı sonuçta 2D. Evet gerçekten de 4 2 çıkardı 2FD. Hepsinin tork olarak büyüklüğü birbirinin aynısıymış. Yani arasan bulamazsın. Zıt yönde döndürenlere dikkat edin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.